Herkese selam, ben Numa. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir Roblox oyununa karşınızdayım. Gördüğünüz gibi karşımızda şu an Steal a Brainrot'un sahibi var. Ve bu arkadaş abi bugün istediğimiz her şeyi yapacağız. Bize vermediği sektörün hesabını soracağız. Bizden aldığı Robux'un hesabını soracağız. Bu videoyu bugün hepimiz için yapacağız. O yüzden ne yapıyorsunuz? Like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi göre Sammy'yi elimizde tutuyoruz. Ve bunu istediğimiz her yere pat göt pat göt göt vurabiliyoruz. Amacımız da abi bu şekilde para kazanarak farklı eşyalarla Sammy'ye şey yapmak, bir şeyler yapmak, <laughs> evet. Hemen şöyle paramızı kazanalım. Göre Sammy abi zaten sanırsam bir Steal a Brainrot oyununda arka taraftaki böyle dekorlardan anlayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir para kazanalım isterseniz. Göre sağa vuruyoruz, sola vuruyoruz. Bak mesela bu ne için biliyor musunuz? Benden aldığı 5000 Robux'luk admin panel için. Ondan sonra ne vardı? Vermediği secretlarıma gelip de vermediği efektler var diye böyle 3 milyonluk 5 milyonluk secretlarım geliyordu ama efekt vermedi. Onlar için abi hepsi. O yüzden bugün acımızı çıkaracağız kardeşim. Bugün hepimizin acısını çıkaracağım. Eğer secret hiç gelmedi mi? İşte şu an onun sebebini görüyorsunuz. O yüzden ben bu adama hemen şu içinden geçeceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Daha fazla bu tarz videolar için abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmuyorsunuz. Burada hediyemiz falan varmış. Bu ne be böyle? Hemen şimdi baktığımız zaman şimdi burada farklı farklı eşyalarımız var. Mesela 2000 paraya, 5000, 9000, 15, 30, 60 bine kadar gidiyor. Sonra burada bir sürü farklı farklı silahlarımız var abi. Bayağı bir şey var orada. Abo! Semih oğlum bugün yandın yandın. İçinden geçeceğiz bugün. Niye bizim takipçinin hiçbirine secret vermiyorsun adam akıllı? Her bir yüzler milyar tane pet vermen lazım. Yoksa kusura bakmayacaksın. Ve 2500 paramız oldu. Hemen şuradan o zaman isterseniz bir tane abi. Burada garip bir şey varmış. Bunu aldım. Equip dediğim zaman ne olacak şimdi? Oo, oo, oğlum çok iyi. Bu ne? Abo kardeşim kusuruma bakmayacaksın. Bunları hak et... Ya bu kadar hak ettiğime emin değilim ama yani olabilir böyle şeyler. Aa canı var bu arada bak yukarıda böyle Sammy'nin canını görebiliyorsunuz. Canı düştükçe abi geçmiş olsun. Sammy tekrardan doğuyor galiba. Aynen reset atıyormuş. Hop hop şöyle şöyle kaçmayın. Nereye kaçıyorsun oğlum hayırdır? Allah Allah kaçabileceğini mi sandın? Ve o 300 para tekrardan doldurabiliyormuşuz. Bunların benzinleri varmış sanırsam gördüğünüz gibi. Okey 300 para okey ya bu arada. Zaten bayağı bir para kazanabiliyoruz abi. Baksana 2400 paramız oldu bile çok iyi. Mesela başka bir silah alalım hemen. 2000 para ne varmış? Spear varmış alalım. Nasıl takacağım peki bunu? Taktığım zaman. Aha! Oğlum çok iyi. Zınk zınk zınk. Abi çok iyi. Baksana bildiğin mızrak atıyoruz adama. Ve bunu tekrar doldurmak için yine para istiyormuş bizden ama sıkıntı yok zaten. Ama asıl parayı Sammy reset çektiği zaman veriyor bize. Aynen 300 para veriyormuş her Sammy reset çektiği zaman. Ama bence bir şey değil mi? Bu daha iyi bir şu an. Bundan daha fazla para kasıyoruz kesinlikle abi. Hop şunu bir dolduralım. Zınk zınk. Daha hızlı atınca bir şey değişiyor mu? 19 verdi. Daha hızlı atsam 25 verdi. Şu hop 25 veriyor. Azıcık atarsam aynen bak. Güç önemli demek ki abi. Kesinlikle güç önemli. Baksana 25 para 25 para veriyor şu an. Şu an fena bir şey valla. Hop şuradan hemen şunu alalım kardeşim. Mis. Oğlum çok iyi uyumuş bu arada. Eğer bu oyunun devamı istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Abi ama bu sürekli şeyleri doldurmak sıkıntıymış birazcık ya. Sürekli sürekli şey istiyor. İşte benzin bitti doldur falan istiyor ama sıkıntı bir tık valla. 3000 paramız olmuş bu arada. Hemen şöyle sopaya geçebiliyor muyuz? Dur sopa için 3500 lazımmış. Hemen onu da buluruz, sıkıntı yok.
Hop tamam. Hemen şöyle sopaya geçiyorum. Bunu tak diyorum ve artık ay zınk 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 zınk. Kaç vuruyoruz abi? 35 vuruyor. 50 falan vuruyor oğlum. Fena vuruyoruz şu an. Bir şey diyeyim mi? Ve bu sınırsız mesela bak. Bu mantıklı. Bunu almak mantıklı. Az önceki sürekli şey lazımdı. Mermi almamız gerekiyordu. Şu neydi ya şuna da? Şu atıyoruz ya. Onu almak için sürekli para veriyorduk ama bunda hiç para vermemiz gerekiyor. Sonsuza kadar kullanabiliyoruz. Ama ben bunu çok sevdim. Baksana bu çok iyi abi. Hop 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 hop. Uy. Çok iyi, şu an bayağı para kasıyoruz. 2000 paramız geri olmuş bile baksana. Hiç vallahi saniyesinde oldu. Hop 2500 oldu bunu derken. Çok güzel. Yeni eşyalar alacağız bunlarla. O yüzden önemli. Hemen gel bakayım. Yine bayıldı bu ya. Dur. Sopaya devam abi. Zınk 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 zınk. Basket sopası gibi oynuyoruz vallahi adamla. 3000 paramız olmuş. Şimdi şöyle baktığımız zaman Taser varmış. 5000 para istiyormuş bunun için. Aslında birazcık para yardımı alabiliriz gibi ya. Şöyle baktığım zaman oğlum burada bir hata yok mu? 1K para 7 Robux, 2K para 21 Robux, 14 Robux'a 2K para, 24 Robux'a da 4K para alabiliyorum ben. Bu ne oğlum? 1K parayı almak her türlü daha mantıklı. Bu nasıl bir şey ya? Ya da dur, en iyisi bence buradan abi başlangıç paketini alalım. Sadece 29 Robux'a bayağı bir şeyler verecekmiş bize. Bu iyi olabilir. Hemen şöyle şunu alıyorum. Ve şimdi şöyle baktığımız zaman ne geldi bize şimdi? Aha, bize bomba gelmiş abi. Hazır mısınız? Abo. Bıraktım bombayı, patla. Aa, çok uzağa bırakmışım. Dur. Yakınına bıraktım bu sefer ve 75 para verdi. Çok iyi be. Bir daha bıraktım abi şöyle. Hop. Bir sürü attım. Hepsini attım abi yanına. Bakalım ne olacak. Uy, kaçtı ama ya. Hemen kaçtı var ya. Başka bir şey daha vermiş sanki. Aha, katana vermiş. Zınk. Bak bu da güzelmiş ha. Baksana şuna. Şu an göremiyorsunuz. Dur sağ tarafa getireyim abi. Sol tarafta çünkü benim kafam var kocaman. Hop şöyle. Zınk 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 zınk. Aşağı inmeden adamı yok ediyoruz resmen ya. Bu neymiş oğlum böyle? Bu bayağı iyiymiş. Sonra ne var burada? Şu taser almak istiyorum. Bu sanırsam elektrik vermek için adama. Şöyle baktığım zaman ne oluyor? Dur refill diyorum. Oha! Oo! Adam ol oğlum. Elektrik veriyoruz şu an. Çok iyi be. Bu da güzelmiş. Ve bayağı veriyor baksana. Bir de çok hızlı para kazandırıyor bence bu. Dur bakayım 100 para vereceğim. Şu an 3600 paramız var. 3700'dü normalde çünkü 100 para vermeden önce. Bakalım ne kadar kar geçiriyormuş bu bize. Hop şöyle bitti bir tanesi. Ve 3700'den abi bir şey değil mi? Harbi çok basit bir şekilde para kasılıyor bununla ya. Baksana. Zaten bir de sabit duruyor ya. Bu para kasmak için bayağı mantıklıymış kesinlikle. Hemen başka bir şeyler var mı diye bakalım. 5000 paraya alabileceğimiz kılıç var. Yani kılıç bence abi katanadan daha kötü olacağı için almayacağım çok fazla. Bence almayayım. Daha güzel bir şeyler alırız abi. Onun yerine para biriktirelim şu an kesinlikle. Hemen şöyle dolduralım abi tekrardan şeyimizi. Ha şöyle ya kardeşim, mis gibi para. Bayağı para kasabiliriz bak bununla. 10.000 para yapalım o zaman hızlıca. Dur bakayım şöyle bir şey deneyeceğim. Buradan bombayı alacağım, tamam mı? Sonra bombayı hepsini aynı anda fırlatacağım abi. Hazır mısınız bak? Dırırt attım abi bir sürü, hadi. Lütfen hepsi. Uy, ne oldu? Dur bakayım 6600 paramız vardı. Kaça çıkacak acaba? Bir daha attım hepsini şöyle. 6600'den 6700'e çıkıyor. Yani çok da kâra geçtiğimiz söylenemez ya. Şu tek tek atsak birazcık bakalım.
Evet ya. Tek tek atmak her türlü daha mantıklı. Çünkü uzağa zıplıyor abi. O zaman da hiçbiri vurmamış sayılıyor aslında. O yüzden ben bunu kullanmayacağım. Bunu kullanması zormuş. Molotov var 9000 para. Dur hemen onu biriktirelim o zaman. Semih, Semih. Yapmayacaktın ama o oyunu. Oyunu yaptığın gün bitti. Yani bizim gözümüzde bittiniz kardeşim. Harbiden para kasma taktiği buldum bu oyunda resmen ya, şuna bak. Ve 9000 parayı böylece kasmış olduk. Şimdi geliyorum ve Molotov al dediğim zaman ne olacak şimdi abi? Hop bıraktığım zaman ooo yanıyor. Ve devam ediyor yanması. Mesela bir tane daha atsam sayılacak mı yanmaya devam etmesi? Evet sayılıyor galiba harbiden. İki kez yanıyor çünkü. Çok iyiymiş oğlum bu. Şöyle birkaç tane atayım bakayım. Daha da fazla atacağım. Yok bir kez yanıyor ya. Arka arkaya bir sürü atmanın pek bir mantığı yokmuş. Arada bir tane atacaksın sonra diğeriyle devam edeceksin abi. Böylece iki kez hasar vurmuş oluyorsun aslında. Baksana yanmaya devam ediyor. <laughs> Taktik çözdüm. Bir tane alev atıyorsun sonra devam. Bununla devam abi. Devam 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 devam. Güzel bak bu taktiği de sevdim. Şimdi şöyle baktığım zaman abi oyundaki en pahalı şey 60.000 paraymış ve bildiğin hava saldırısı yapıyoruz diyor. Sonra burada bir tane şeyimiz var, testeremiz var. Sonra kılıçlardan bomba falan var bak kılıçlarda. 20.000, 20.000, 37.000. Burada bayağı pahalı şeyler varmış. Minigun var mesela 100.000 para. Bunu hangi yerden alsak daha mantıklı oluyor? Sanırsam buradan alabileceğimiz en mantıklısı abi 100 Robux'a 16K para. Hemen şöyle 99 Robux'umuzu verelim. Siz de ne yapıyorsunuz? Burada hala videoyu like atmadıysanız like'ınızı atıyorsunuz ve 20.000 paramız oldu. Şimdi bununla güzel şeyler alınabilir. Ben bozuk alacağım abi bunu. Hemen bin para daha lazım bize sadece. Para kasmak öyle kolay değil gerçekten. Çünkü şu an çok fazla para istiyor. Az önce 3000 5000 istiyordu ama artık en ufak farklı bir şey için 20.000 para lazım. Bu arada şimdi fark ettim. Gidip 100 Robux'a 20.000 para almak yerine zaten silah 38.000 Robux'muş sadece. Evet birazcık kekoluk yaptık. <laughs> Yani o parayı zaten en iyi silahlardan birisini alabiliyormuşuz. Dur o zaman ya mantıklı bir şey alalım. Madem bu kadar çöpe gitti. RPG alacağım. RPG en mantıklısı büyük ihtimal çünkü. Hop şöyle attığımız zaman 54 para verdi. Bir daha 54 verdi. Yani toplamda mantıken abi 250 para kazanıyoruz ve doldurmak 350 para mı? Oğlum bu nasıl bir matematik? Doldurdum desem her türlü zarardayım ben. Bu nasıl olabilir ya? Şöyle uzaktan sıksam? Yok. Her türlü zarar bunu kullanmak. Abi çok saçma. Keşke bunu almasaydık ya. O zaman Robux'tan alalım biliyor musunuz? Gelin abi 38 Robux'a Glock alalım. Bu videoda bayağı bir Robux gidecek. Ama sıkıntı yok sizler için değer. Siz sadece like atmaya bakın. Şimdi hemen şöyle Glow aldık. Ve ooo bak zınk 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 zınk. Bak 15 çarpı 15 kaç ediyor? 250 para mı? Nasıl ya? Dur bakayım. Şimdi 1500 paramız var. Dolduruyorum ve abi full sıktığım zaman ne kadar kâra geçecek beni? Sadece 50 para kâra geçiyoruz. Şaka gibi. Ama sadece bunlar eğlence amaçlı ya. Yani bunlardan para kasılmıyor maalesef. 1650 paramız vardı. 2000'e çıktı. Bir daha 2000'den bakayım kaça çıkacak? 2100'e çıktı. Yok yok bu çok kötü. Barbie çok kötüymüş. Ne kaldı abi buradan daha böyle farklı olabilecek? Bakıyorum. Bunları almaya gerek yok. Bunlara para vermeye gerek yok. Acaba otomatik bir şekilde para kasacağımız bir şey var mıdır burada? Dur bakalım. Şöyle baktığım zaman ya en mantıklı para kasma taktiği kesinlikle bu ama bu da otomatik değil. O sıkıntı. Böyle otomatik yapabileceğimiz bir şey lazım. Onun en mantıklısı aslında silah ama işte silahlar da mantıklı değil ya. Acaba şuriken olabilir mi? Fırlatılabilen item diyor. 12.000 para istiyor ama onun için. Bilemedim. Acaba glow full böyle spamlasam para kazanabilir miyim abi? 2500 paramız var şu an. 2900 oldu. Bakalım. Asıl Paris'ten respawn çektiği zaman kazanıyoruz ve sanırsam böyle para kazanabilirim gibi ya. Aynen baksana. 3600 lira çıktı bile abi.
Sonsuz para kazanma taktiğini buldum. Yine bir oyunun içinden geçtik ya abi yanlışlıkla. O zaman bu birazcık para kastım. Boşuna Robux vermektense direkt normal kastığımız paralar almak her türlü daha mantıklı olacaktır. Ben o zaman ne yapayım abi? Bir 10-15 dakika AFK kalıyorum. Bakalım kaç para olacak? Kaç para olacağını tahmin edin. Bak bekliyorum şu an, yazın yorumlara. Sizce kaç paramız olacak geldiğim zaman? Yazdığınızı düşünerek ben gidiyorum, görüşürüz. Ve evet 15 dakika sonra geldim ve gör 120 bin paramız oldu. Yani buradan minigun'ı da alabiliyoruz. Hatta hava saldırısını da alabiliyoruz ama ben daha fazla para kasmak istiyorum. O yüzden minigun alacağım birazcık. Bakalım 100 bin para verdik. Oyunun en pahalı şeyi bu ama en merak ettiğim aslında bu değildi. Ya zaten minigun'ın az çok ne olduğu belli. Hatta şu an minigun'ın fotoğrafı gözükmüyor burada niyeyse. Ne kadar para kazanabiliyoruz peki? Bir şey değil mi? Eğer doldurma maliyetli değilse, yani mermisini geri fulllemek, fena şekilde para kazanıyoruz gerçekten bunun sayesinde. Bakalım şu an 2000-3000 para kazandık bile tek bir mermiyi bitirmekte. Doldurması peki ne kadar sürecek abi? Hadi bakalım şimdi gelecek, mermisi bitti. 500 mermisi var ve 500 para istiyor. Bir şey diyeyim mi? Sonsuz para. Harbiden sonsuz paraya bulduk sanırsam. Ya bunu yapmak çok daha basit. Şu an tek sıkıntı minigun gözükmüyor. O yüzden bir çıkış yapacağım. Bakalım şimdi gözükecek mi? Az önce niyeyse bir buga girdi herhalde diye gözükmedi ama. Aa yok, harbi oyunda eklememişler herhalde. Kimse almadı mı abi bunu ya? Daha bunu koymamışlar ama görme bununla bayağı bir para kasılıyor. Şimdi 20 bin paraya ne alalım abi? Şu almadığımız ve merak ettiğim bomba varmış. Bombayı az çok biliriz. Buradan böyle ne kalmış? Buradan 30K ve 60K bir şey kalmış. O zaman 30K biriktirip hemen bir o testereyi alalım. Ve aha da 30 bin paraya ulaştık. Hemen şimdi buradan testereyi alalım bakalım nasıl bir şeymiş. Ve baktığımız zaman uy, bir şey değil mi? Çok hızlı para kazandırıyor ha. Dur bakayım, şu an sol tarafta kaldı. Şöyle sağ alta mesela aldığımız zaman. Oğlum bu ne? Aşırı hızlı para kazandırıyor harbiden. Mermisi şu an bitmedi. Mermisini doldurmak 300 para. Öyle aşırı pahalı değilmiş. Ya ama işte bunların tek sıkıntısı AFK kalamıyorsunuz bunlarla. Onun dışında pek bir sorunu yok tabii ki. Ama işte AFK kalmak da gerçekten önemli. Şimdi dur bakalım abi. Şeyle şeyi bir karşılaştırmak istiyorum. Sopayla nerede? Pardon. Bu tabancayla minigun'ı bir tane karşılaşmak istiyorum. 10 saniyede kaç para kazanacağız buna bakacağım. Şimdi başlıyorum ve sayacağım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dediğimiz zaman ortalama olarak 1000 para kazandık bununla. Peki şimdi şey aldığımız zaman nerede abi? <laughs> Kaybettik. Minigun aldığımız zaman bakalım 10 saniyede kaç para kazanacağız bununla. Başlıyorum buna da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sanırsam bunu her türlü çok daha fazla kazanıyoruz gibi ya. Evet. Bu biraz daha fazla. O zaman bununla AFK kalmaya devam edebiliriz. Ve evet bayağı bir AFK kalıp toplamda 230 bin para kazandık. Hatta dur şöyle tam 230 bin yapalım. Şimdi bizde yalan yok kardeşim. Hemen şöyle yaptık mı? Tamamdır. 230 bin paramız oldu. Bunu şimdi patır patır harcayacağız. Şimdi 60 bin zaten bunu aldıktan sonra burada hiçbir şey kalmıyormuş. O zaman hızlıca bunu da alalım ve görmüş olalım. Hava saldırısı diyor. Ve ne olacak şimdi? Dur, önce doldurmamız lazım. Ve attığım zaman uy.
Uy, 200 para veriyor. Oğlum bu ne? Bayağı iyi. Şuna baksana. 300 para dolduruyoruz ve şöyle bir sürü attığımız zaman çok iyiymiş be bu. Bakayım bunda para kasılır mı? Çok kasılır gibi durmuyor. Çünkü tutturamıyoruz. <laughs> Tutturabilsek kasılır da. İyiymiş. Çok fazla para verdiğini sanmıyorum ama görünüş olarak güzel duruyor. Onun dışında almadıklarımızdan mesela ne kalmış abi? 170 bin paraya hepsini alırız herhalde ya. Aynen. O yüzden direkt alttan başlayacağım. Kılıç varmış. Hemen şöyle kılıcı aldığım zaman kılıç da normal diğerleriyle benzer şekilde sadece tipi değişiyor ve büyük ihtimalle kazandırdığı para değişiyordur. Ardından kılıçtan sonra pickaxe var Minecraft'taki. Bu da yine benzer bir şey ama bir şey değil mi? Bu bayağı iyi vuruyor ve ses efekti güzel. Direkt Minecraft'taki ses efektini koymuşlar. Hop zınk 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 güzel. Ondan sonra burada şuriken var. Bunu merak etmiştim açık konuşmak gerekirse. Bu ne ya abi? He, bu da yine fırlatılabiliyor ve oo bak üçlü üçlü atıyor. Bir şey değil mi? Bu bayağı para kazandırıyordur ha. Şöyle baktığımız zaman abi o kadar çok param var ki kaç para kazandırır anlayamıyorum ama her türlü iyi kazandırıyor bence ya. Bunu beğendim, güzel. Sonra eridiktar diye bir şey var. Bu ne oğlum? Hemen bunu da alalım. Bu bayağı uy lazer kılıcı gibi bir şey ve bayağı güzel hasar vuruyor. Baksana şuna, sahnesinde takır takır reset çekip duruyor. Bunlar güzel, kesinlikle para kasılır abi, ona eminim. Takır takır indiriyor mis gibi. Bunu da beğendim. Sizin en beğendiğiniz hangisi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ondan sonra bir tane bombamız var. Böyle fırlatılabiliyor bu da aynı şekilde. Hem vurduğumuz zaman yani fırlatıp vurduğumuz zaman hasar alıyor. Hem de patlayınca hasar alıyor. Yine güzel bir mantıkmış bu da. Ondan sonra ne kaldı? Aha da AK var. Hemen bunu da aldığımız zaman bu da güzel. Büyük ihtimal bu da bayağı iyi para kazandırıyordur diye düşünüyorum. Baksana 20, 25, 30 falan geliyor ve sadece 300'e dolduruyoruz. Oldukça güzel bu da. Ve son olarak almadığımız alev silahı var. Bunu dediğiniz zaman oy bir şey diyeyim mi? Bununla bayağı iyi para kasılır mı ki? Bak bununla para kasma bayağı gerçekten güzel olabilir. Tam emin değilim hangisi en iyidir ama bunlarla güzel para kasılacağını düşünüyorum. Ve şöyle baktığımız zaman oyundaki her şeyi aslında böylece almış olduk ve sizlere göstermiş oldum. Burada hala bazılarının haberi yok. Dün ikinci kanalıma bir video atmıştım. Artık ikinci kanalı çok düzenli bir şekilde kullanıyorum. Hala eğer oraya abone değilseniz açıklama kısmındaki linkten veya YouTube'umuzu yazarak oraya abone olabilirsiniz. Ve TikTok ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. O zaman yavaştan isterseniz videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla eğer bu tarz ürünler istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Başka bir adamsa benim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kardeşim iyi misin ya?